İyi akşamlar değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Endeksimizle ilgili önemli kırılımları sizlerle beraber belki videolarda değil ama sosyal medyada sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Elimden geldiğince bütün notları vermeye çalışıyorum. Evet, birazcık fırsat videolarıdır, fırsat hissenetleridir veya işte açık videolardır, bunlara bir miktar ara verdim. Çünkü hani e, gerçekten çok ciddi bir yoğunluğum vardı. Özellikle son dönemde e, elimden geldiğince bültende de çok ciddi bir yoğunluk oluşmaya başladı. Günlük dört yüz beş yüz tane yorumlara başladık. E, insanlara yetişmekte zorlanıyoruz. O yüzden de açıkta bir miktar kendimizi e, geri planda tuttuk ama e, kral geri döndü diyebilirim kısa ve net. Çünkü e, biliyorsunuz ki endeksi bir senedir buralara geleceğini, buraları toparlayacağını zaten çok net bir şekilde söyleyen, borsanın asla bitmeyeceğini, zamanı geldiğinde borsadan ciddi paralar kazanılacağını söyleyen e, hani üç beş kişiden birisiyimdir. E, şimdi tabii ki bu hedeflediğimiz, beklediğimiz işte e, he, tamam artık her şey bitti arkadaşlar, güllük gülistanlık demiyorum tabii ki. Ama bu bir başlangıçtır ve bazı sinyaller de borsamız adına pozitif yansımaya başladı. Videoya başlamadan önce dostlar talebim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone ol butonu şurada veya videoyu telefondan izliyorsanız da hemen logomuzun yanında abone ol butonu var. Orası ücretsizdir. Rahat bir şekilde basabilirsiniz. Aynı zamanda da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çünkü etkileşim için değerli arkadaşlar. Ne kadar etkileşim o kadar fazla video olarak bizlere geri dönüyor. Motive oluyoruz çünkü. Aynı zamanda uyarılarımı dinlemek, sabahki potansiyellerden, işte fırsatlardan veya işte kritik noktalardan haberler almak için Twitter'dan Broker N K, Telegram'dan Broker N K Borsa Analizi kanallarında takip edin. Diğer mecralarda WhatsApp vesaire gibi gruplarım yok arkadaşlar. Oralarda da e, etkileşimimizin yüksek olduğundan yararlanmak isteyen fırsatçıların ağına düşmeyin. Onu da söyleyeyim. Evet dostlar, endeksle ilgili önemli hareketler var ve önemli kırılımlar var. Zaten hani bu videoda belki ilk defa görüyor gibi olabilirsiniz ama dediğim gibi Twitter ve Telegram'da sürekli yazıyorum. Bugün itibariyle de dokuz bin beş yüz üzerinde kalıcı olmamız gerektiğini söylemiştim. Ee, özellikle de onaylama yönünde beklentilerim olduğunu da söylemiştim. Hacim anlamında artık endeksimiz toparladı. Borsamız adına ufaktan para girişleri başladı. Bu e, gerçekten gelecek adına benim için oldukça önemli. Çünkü on dört bin hedefi olan bir insanım. Bunu sekiz binlerde de söyledim. Hala söylüyorum. Yarın on iki bine gelsin yine söylerim. Endeksle ilgili beklentim on dört bin. Bu açık ve net arkadaşlar. Ama şu an itibariyle ben step by, yani adım adım ilerliyoruz. Step step ilerliyoruz. Aceleci değiliz. Her gün farklı fırsatları değerlendiriyoruz. Zaten bugün e, Telegram'da da yazdım. Twitter'da da gösterdim. Yani bugün model portföye verdiğim üç tane senedin neredeyse üçü de gitti. O yüzden ve benim derdim günü kurtarmak. Günde bugün ne kadar kazanabilirsek o kadarını kazanmak. Çok uzun vadeli çalışmıyorum. Trade noktasında değerlendirmeler yapıyorum ve maksimum vademde orta vadenin ötesine gitmiyor arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul gibi bir endekste uzun vadeli yatırım yapmak çok da mantıklı gelmiyor. Tabii ki göstergeler değişirse başka.
Şimdi endeksin dokuz bin beş yüz üzerinde açması güzel. Lakin bir miktar e, gap'li açılışımızdan dolayı e, risk oluşmaya başladı. Bu risk nedir? Arkadaşlar bir, bu gap'i almak isteyeceğini düşünüyorum. Alması gerektiğini de düşünüyorum. Yani buradan on bine gidip oradan dokuz bin beş yüz gap'ini alması demek yine ortalığın kaos, kan, gürültü, kavga, yani artık bir ton olay başlatır bizlere. Yatırımcılar yine ufak böyle morallenmeye başlamışken yine demoralize eder. O yüzden bunların erkenden onaylanması ve bu gaplerin erken kapanması bizim için avantaj olacaktır. Yani kısada endeksle ilgili beklentim dokuz bin dört yüz seksen kanalına doğru bir onaylama çabası olacaktır. Hem burada yatay trendten gelen destek hem ağırlıklı ortalama olarak önemli bir desteğimiz bulunuyor. Bundan öncekilerde de bunu söylemiştim. Yani bir öncekinde yüz günlüğe kadar geldiğimizde oradan ta Bollinger'e kadar sert bir düzeltme. Bu bir ayı tuzağıydı. Yani tekrardan hani birileri yedi bin beş yüzleri konuşsun, tekrardan insanlara mal sattırsın diye Pala'nın mükemmel bir oyunuydu. Ben bunu tweetlerimde de anlattım dediğim gibi. Ardından zaten toparlayıp geldiğimiz noktalar buralar. Yine bu tarz oyunlar olacaktır. Dikine çok sert yükselen bir borsa beklemiyorum. Yani her gün yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç gibi bir şey şu an için hem bu parasal e, sıkışıklığın içerisinde hem e, uzun zamandır kaybedilen güven endeksi ortamında e, böyle üçer üçer gideceğine inanmıyorum. Ama ama yönümüz yukarı. Özellikle dokuz bin dört yüz seksenlere onaya gelmesinin hiçbir problem yok. Hem R S I onaylamasına gelir, hem trend onaylamasına gelir, hem de e, Pala'nın amacı ben sizleri korumaksa görevim, elimden gelince sizleri hisse senetlerinde para kazandırmaksa Pala'nın görevi de sizleri dökmek. Sizlerin elinizdeki parayı almak, size para kazandırmamak, karda göründüğünüz hisse senetlerine zarara sokmak, zararına sattırmak veya işte kar pozisyonlarınızı kapattırmak. Bu kadar net arkadaşlar. Borsa maalesef K Y'nin tersine çalışır. Bizler ise elimizden geldiğince sabah akşam dert yanıyoruz. Şuna dikkat et, aman bak burayı kırarsa sat, aman buraya değerse al gibi uyarılar yaparak yatırımcıyı korumaya çalışıyoruz. Ee, o yüzden de onlar bunları e, mümkün olduğunca sağlamamak için bütün tuzakları kuracaklar. Biz de bu tuzaklara karşılık pozisyonlarımızı koruyacağız. Zaten üyelik sistemimize dahilseniz, bakın net söylüyorum, üye olmak zorunda değilsiniz. Takip edin. E, videolar gelmeye başlayacak. Ben amacım da o. Yeniden tekrardan böyle haftada dört beş tane videoyu çıkartmayı planlıyorum. Çünkü e, yine kanalımız adına önemli adımlar da atmaya başladık. Yakında belki bazı değişiklikler olacak. O yüzden e, bu videolar artacak. E, elimden geldiğince yine motivasyonumuzu sağlamaya çalışacağız. Çünkü yüz bin e, çok kısa vadede yakaladım. Ben on beş senedir Twitter aleminde değilim. E, on beş senedir YouTube aleminde de değilim. Ben e, üç dört senelik bir süre zarfında YouTube'da hareket eden, e, yine bir yandan Twitter ve Telegram'da organik bir şekilde büyüyen Bir kanala sahibim. yüz bin kişiye ulaştı. E, bu da bir rehavet getiriyor ister istemez. E, işte plaketimizi plaketimizi alınca dedik tamam yani hani birazcık daha motivasyon lazım. Ama sizlerden gelen geri dönüşleri görünce insan motive olma, olmama şansı yok. O yüzden burada yaptığınız yorumlar, bu videonun altına yaptığınız paylaşımlar, kanallara işte insanları yönlendirmeniz burada bizleri motive eder. Bunlar da emin olun sizlere büyük para olarak geri dönecektir. Yaptığımız, yapacaklarımızın teminatıdır arkadaşlar. Endeksle ilgili genel durum, beklentim budur. Yani dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz kanalına çekilmesi, onay alması ve dönmesidir. Bir sürprizi de şudur. Bugün itibariyle Türk Hava Yolları, bazıları bana, hatta bugün üyelerimden birisi dedi ki hocam dedi Türk Hava Yolları niye gitmiyor? Yani Akbank gitti, bilmem ne gitti, şu gitti, bu gitti. Bir Türk Hava Yolları gibi baba şirket neden gitmiyor? Ona dedim ki trend olarak sıkışık bir trende sahip, baskı trendi altında hareket ediyor ama Türk Hava Yolları bu. Yani eninde sonunda bu parlamayı yapacak. Bunu söylediğimiz günün erte, yani ertesinin hemen o gün içerisinde daha doğrusu yüksek bir hacimle Türk Hava Yolları diğer tahtaların, işte bankacılık sektörünün veya işte diğer baba şirketlerimizin düzeltme yapmasını e, fırsata çevirdi. Aslında burada birazdan çok net bir yorum yapacağım. Fırsata çevirdi ve düşeni kırdı. Daha doğrusu tabii daha endeks tam kapanmadı. Şu an itibariyle hala takip ediyorum. Evet işte ufak ufak endekste de çekilme var. Dediğim gibi belki bir dokuz bin dört yüz seksenlere falan da gelecek gibi görünüyor. Onun haricinde Türk Hava Yolları ile ilgili teknik takip, evet yani şu an hala buralarda tutunuyor, yüzde altılarda. Arkadaşlar iki yüz doksan sekizi kırarsa sinyal de gelecek. Pozitif trend devam edecek ama iki yüz doksan sekizi direkt kırmayabilir. Önemli de değil. Benim için önemli olan iki yüz doksan dört üzerinde kapanışını bugün itibariyle sağlaması ve yarın da bunu onaylaması. Neden? Neden önemli hocam bu senin için derseniz, Nisan ayından bu zamana kadar Türk Hava Yolları'nı baskılayan, aynı zamanda endeksi baskılayan trend kırılıyor. Eğer Türk Hava Yolları düşeni kırarsa kısa ya da uzun fark etmez bir hisse senetlerinde ve borsada kısa bir rally veya orta vadeli de uzanabilir bu. Başlangıcı demek olur. Ben her zaman söylüyorum. Türk Hava Yolları demek endeks demektir. Bu birinci sinyal. İkinci sinyal olarak da şunu söylemem lazım. Arkadaşlar bir şey değişti, o da şu. Eskiden ne oluyordu? Bankacılık sektörü e, endeksimizin armadasıydı. Bankalarla endeks yukarı, bankalarla aşağı yapıyorlardı. Ama bankalar eksi iki, eksi üç yaptığı zamanlarda veya bir düzeltme yaptığı zaman hiçbir e, baba şirketimizin bunu karşıladığını, İşte bu riski göze alarak birinin bunu işte e, endeksi tutmak adına, endeksi pozitif tutabilmek adına birinin bu satışları karşıladığını görmüyorduk. Ne oluyordu? Türk Hava Yolları maksimum yatayda kalıyordu. Bankalar çakılıyordu. Bankalar yukarı gidiyordu. Türk Hava Yolları doğru düzgün tepki veremiyordu. E, bunları görüyorduk değil mi? Ama bugün baktığımızda yani ufak tefek, hatta şöyle diğer bilgisayarımda yan tarafta da şeyi açayım. Hani daha net veriler üzerinde konuşayım. Evet mesela şu an X otuz yani bist otuz endeksindeki ağırlığı yüksek olmasına rağmen bankacılık eksi bir civarında. Mesela Vakıflar Bank eksi dört.
Yani şu endekse baktığında çok ciddi bir satış. İş Bankası sıfır elli. E, Halkbank yüzde bir nokta on altı çekilmiş. E, ondan sonra diğer bankalarımıza bakalım hemen bir saniye. Yapı Kredi yine negatifte ama yatayda. Akbank'ta yüzde iki arkadaşlar. Yani e, bu bankacılığın bu kadar satış yediği ortamda ben dedi, ben dedi bu endeksin babasıyım kardeşim dedi ve bu satışları karşıladı, endeksin de çakılmasını engelledi. Bu bazı şeylerin değiştiğini gösterir. Bu açık ve net bir sinyaldir. Ben bu sinyallerin çoğaldığı noktada sizlere uyarmaya da devam edeceğim. Evet, önümüzde önemli bilgilendirmeler olacak. Önümüzde önemli uyarılarım da olacak. Yani ben hiçbir zaman rehavete kapılmam. Geçen endeks düştüğünde, o Bollinger'a çekildiğinde oturup ağlamadıysam, hala sesim bu şekildeyse endeksin döneceğine olan inancımdan ötürüydü. Ama aynı şekilde rehavet de istemiyorum. Çünkü dikkatli olmak, karları maksimize etmek adına. Yani tamam, örnek veriyorum, hisseyi burada aldın. Endeks gitti, kağıt buralara geldi. O para kazandım hocam dedin. Tamam ama burada bir direnç uyarım vardı. Endekste uyarım vardı. Ve sen satmadın. Dirençte satmadın. Tuttun. Saygı duyarım. Ben orta vadeliyim. Çok da mantıklı bulmuyorum. Aksiyon alınması gereken bir borsadayız arkadaşlar. Ve aksiyonun en kral alınabileceği ortamda kesinlikle Broker N K bültenleridir. Sabah akşam bilgilendirme, sabah bültendeki hisse senedi, akşam canlı yayında bir hisse senedi sorma potansiyeli, her gün otuz kırk tane hisse senedinin üzerinden geçiliyor. Günlük notları çıkartılıyor. Böyle bir ortamda aksiyon alınacak, salınır. Öyle sağda solda soytarılar affedersiniz ama var. İşte dolandırıcı kaynıyor ortalık. Paranı ver, ben yöneteceğim, yüzde yüz kar vereceğim, bilmem ne yapacağım. Bunların olduğu ortamda e, asla bunlara zaten yanaşmayın. Asla garanti kar veren gruplara katılmayın. Bakın bunları net söylüyorum. Bunların hepsi dolandırıcıdır. Ama onun haricinde dediğim gibi notlara uymak lazım. Endeks düzeltme yaptığında bu hisse senedi düzeltmeyi buraya getirdiğinde sen şuradaki kar marjından vazgeçmiş oluyorsun. O yüzden dikkatli olmak, sıkı takip etmek gerekiyor. Evet, kağıtlar yavaş yavaş dönmeye başladı. Ee, büyük potansiyeller var. Düşenler kırılıyor. Bunları da görüyorum. Bunlar da eğer bu videoda iyi bir hani takip, güzel yorumlar gelirse de fırsat videolarına da başlarım. Onun haricinde böyle e, fırsat videolarını sadece üyelik sistemine devam ettireceğim. E, endeksle ilgili genel bilgilendirme ve baba şirket analizlerimi genele yapacağım ama iyi bir tepki, iyi bir talep gelirse e, beklenti üzerinde o zaman dediğim gibi e, fırsat videolarına da başlarız seri bir şekilde. Beni biliyorsunuz arkadaşlar, çalışmakla derdi olan biri değilim. E, amacım tek bir şey var, o da insanlara ulaştırması. Eğer insanlara ulaştığında görürsem devam diyorum. Şimdilik analizlerim bu, bu şekilde. Kısa vadeli ufak tefek düzeltmeler gelebilir ama Türk Hava Yolları'nın kırılımı çok değerli ve bunun eğer ki iki yüz doksan sekizde kırarsa kısa vadede üç yüz on bir ve üç yüz on altı kanalına geleceğini de düşünüyorum. Evet dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.